Evet arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Hobi Evime hoş geldiniz. Uzun bir haftadan sonra tekrardan video çekmek istedim sizlerle. Kuşlarımızla alakalı büyük bir gelişmelerimiz var. Yarışma kuşlarından Rainbow'larımız vardı biliyorsunuz. Bu takımımızın çiftleştiğini gördüm. Allah nasip ederse yumurtasını oluşturmaya başladı. Kuyruk düştü. Onun akabinde kuşlarla hakkında bilgi vermek istiyorum. Şöyle bir yavrumuz çıkma peşine girdi. Ancak bu takımımı sahiplendirdiğimi biliyorsunuz. Çok güzel bir çek takımım. Çok güzel bir yavru bakıyorlar ve üretimi yapıyorlar. Müthiş bir yumurta makinesi diyebilirim. Aksi takdirde böyle bir erkeğimizin tabii ki dişisini biliyorsunuz. Mavi bir şey, yeşil bir eşi var dişimiz. O da çok güzel bir yavru bakıp yumurta yapıyor. Aksi takdirde dediğim gibi öncelikle bu videoyu çekme amacım Rainbow yavrular. Orijinal kan, hiç bozulmamış Rainbow'lar üretmeye başladık. Çek üretimimize biraz ara vermek istiyoruz. Onun akabinde Rainbow takımlara başlamış bulunmaktayız. Üretimine başlamış bulunmaktayız. Şöyle Rainbow yavrularımızı gösterebilirim. Böyle bir Hollandalarımız var arkadaşlar. Hollandalarımız da maşallah. Ama genellikle Rainbow, Hollanda ve Japones üzerine üretim yapmayı düşünüyorum. Bakın bunlar 3 aylık daha yavru. Gayet kalın kuşlar ve uysal kuşlardır. Bu takım Rainbow'umuz mor ve leylek olarak turkuaz olarak adlandırılıyor. Böyle de iki tane leylağımız var. Anne baba leylek, maşallah demeyi de unutmayın. 4 tane yumurtamız var. Bu anne babanın yavruları bu bebişlerdir. Şöyle mavi sarı kafa. Böyle bir tane şöyle bir morumuz çıktı. İki tane leylek verdi. Allah'ın izniyle bugünden itibaren Rainbow yarışma kuşları üretmeye başladık. Takip edenler biliyor. Normal böyle bir Rainbow'larımız da vardı. Ancak bu Rainbow'ları yanlış eşleme sebebiyle çekle kırmıştık. Ama artık çekle Rainbow'u üretmiyoruz. Direkt Rainbow kan üretiyoruz. Bunları da uygun sahiplendiriyordum. Şu anda iki tane var. Bir tanesini sahiplendi. Gelip alacaklar bugün içinde. Onun akabinde genellikle şu anda orijinal kanlara dönüyorum. Kuşuna göre para, parasına göre kuş derler ya. Ne yazık ki artık o devirdeyiz. Şu güzelim kuşları 20 liraya, 30 liraya, 40 liraya satma peşindeler. Para zihniyetler. Burada bir emek var. Bir heves var. Onları da 3 kuruşa vermektense hediye etmek daha mantıklı her zaman için. Onun akabinde dediğim gibi artık Rainbow, Japones gibi kuşlar üretmeyi düşünüyoruz. Allah kısmet ederse ilk ağzımızı aldık. İkinci ağızlarımız da geliyor. Bu takımımız da uzun zamandır yavru yapmamıştı. Yumurta yapmamıştı, çiftleşmemişti. Bununla alakalı da çiftleştiğini bizzat kendim gördüm. İnşallah bunlardan da yavru almayı temenni ediyoruz. Onun akabinde dediğim gibi bu çeklerimi sahiplendirmeyi düşünüyorum. Bu çekimle bu çeki güzelce sahiplendirmeyi düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz bu çeklerde ne yavru geliyor? Şöyle göstermek istiyorum. Bir tane, iki tane sarı geliyor. Üç tane de yeşil yavrularımız mevcut. Bununla alakalı kolay kolay yavru öldüren bir takımlarımız değil. Hiçbiri Allah'a şükür bugüne kadar takım yavru öldürmedi. Bunun için de kaliteli kuş üretmek isterseniz çek üzerine bu iki takımı önerebilirim. Yavruya doyacaksınız diyebilirim. Onun akabinde Rainbow Hollanda satışlarımız da mevcut. Ama şu anda öncelik Rainbow'larımızı çoğaltmak, bu kanı ilerletmek. İsteyene bu kanın kimin kanı olduğu, işte hangi yarışmada birinci olduğu, ikinci olduğunu bizzat söyleyebilirim, gösterebilirim. Her şey Allah'a şükür bizde evraklı ve gerçektir. Buradan kaçmaya çalışan Rainbow'umuz. Buradan firar etmeyi düşünüyor. Nasıl açmışsa orayı tabii. Suçüstü yakaladık. Yaramazı. Şimdi içeri de kaçarak.
Orayı bulmuşlar açık. Burayı bir önlem alalım. Onun akabinde dediğim gibi arkadaşlar, kuşlarla ilgili diyeceklerim bu kadar. Herkes üretime son vermeye başladı ama benim sıcaklığım şu anda 21 derece. Ama o kadar bir bunaltıcı bir hava yok burada. Havalandırmamızı da ayarladık. Daha fazla çalışmasına göre ayarladık. Onun akabinde diyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kuş üretmek için, işte güzel üretim yapmak için sağlam kanlara ihtiyaçlarınız var. Onları da almak için bizim gibi güvenilir, kuşun arkasında duracak üretimciden alırsanız daha avantajlı olur sizin için. Dün 4 tane yavru sahiplendirdik. 15 tane yavrudan kalan yavrularımız bunlar. Bunların da bir tanesi bugün gidiyor Rainbow'lardan. Geri kalan 2 tane dişimiz, bir tane erkeğimiz olacak. İsteyen damızlık altı, isteyen eş altı düşünen olursa bana ulaşabilir. Sayfalarımda Facebook ve Instagram sayfamdan bana mesaj atabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa onları da cevaplamaktan mutluluk duyarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.